Çok teşekkür ederim, sağ olasınız. Benim için her biri birbirinden kıymetli olan bu güzel alkışlarınız için. Saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, Bursa Yıldırım Belediyesi 2025-26 Kültür Sezonu açılış programına Beylikten Cihan Devleti'ne temalı açılış programına hepiniz, hepimiz hoş geldik, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Benim için uzun sayılabilecek bir aradan sonra siz kıymetli Bursalı dostlarımızla, Bursalı sanatsever dostlarımızla bir arada olmaktan da kendi adıma büyük bir mutluluk, sevinç ve heyecan duyduğumu belirtmek istiyorum. Aynı zamanda o heyecanın ve sevincin bir diğer paydası, payandası da Bursa Yıldırım Belediyesi'nin gerçekten beni çok şaşırtan, geldiğimiz dakikadan itibaren bu kadar kapsamlı bir hazırlık sonucunda gerçekten çok özel bir programı siz Bursalı hemşehrileriyle buluşturacak olması, emeği geçen herkese kendi adıma bu ülkenin bir yurttaşı olarak gönülden teşekkür ederim. Başta kıymetli Başkan Oktay Bey olmak üzere hakikaten müthiş. Şimdi zaten tanıklık edeceksiniz. Evet, 2026 yılının Bursa'nın fethinin 700. yılına denk gelmesinden dolayı açılış programı ve bu sene bildiğim kadarıyla Yıldırım Belediyesi'nin gerçekleştireceği kültür sanat etkinlikleri bu konsepte göre planlanmış. Bursa'nın fethinin Türk ve dünya tarihi açısından önemi, Osmanlı'nın beylikten imparatorluğa uzanan vizyonu, bu sürecin kültürel mirasımıza katkıları da hem bu akşam hem yıl boyunca yapılacak etkinliklerde kendini gösterecek. Şimdi çok kıymetli tabii her birimiz, her biriniz çok kıymetlisiniz. Protokolde de birbirinden değerli misafirlerimiz var. Yıldırım Kaymakamımız Sayın Metin Eser Bey'e hoş geldiniz diyoruz. AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan Bey'e hoş geldiniz diyoruz. AK Parti Bursa Milletvekilleri aramızda az önce arkadaşımız da anons etti. Osman Mesten Bey, Refik Özen Bey, Emel Gözükara Durmaz Hanım, Emine Yavuz Gözgeç Hanım. Onlara da hoş geldiniz diyoruz ve elbette bir diğer kıymetli konuğumuz, aynı zamanda ev sahibimiz Yıldırım Belediyesi Oktay Yılmaz Bey de aramızdalar. Şöyle kuvvetli bir alkışla hepsini selamlayarak yola çıkalım. Şimdi programımıza İstiklal Marşımızı okuyarak elbette başlayacağız. Siz kıymetli misafirlerimizi ayağa davet ediyorum. Aziz şehitlerimizin hatırasına İstiklal Marşımızı hep birazdan seslendirelim.
Evet, şimdi İstiklal Marşımızın ardından programımıza başlıyoruz. Ben de arada derede fırsat buldukça Bursa'yı anlatan, hepsi birbirinden kıymetli şiirlerden küçük örnekler sizlere sunmaya çabalayacağım, çalışacağım akış boyunca. Ama önce değerli ev sahibimiz, Bursa Yıldırım Belediye Başkanımız Sayın Oktay Yılmaz Bey'i açılış konuşması için alkışlarınızla mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Evet, saygıdeğer kaymakamım, çok kıymetli milletvekillerimiz, AK Parti İl Başkanım, AK Parti Genel Merkez Disiplin Kurulu üyemiz, kıymetli yol arkadaşlarım, kıymetli hemşehrilerim, muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, kıymetli sanatçılarımız, değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi duygularımla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu toprakların bize emanet ettiği büyük bir medeniyet hikayesini yeniden hatırlamak için bir aradayız. 2025-2026 kültür ve sanat sezonumuzu Bursa'nın fethinin 7. yılına ithafen Beylik'ten Cihan Devleti'ne temasıyla açıyoruz. Yıl boyunca hayata geçireceğimiz etkinlikler ile yaşatacağımız bu tema, bilginin ve iradenin merhametle yoğrulduğu bir medeniyetin yeniden hatırlayışıdır.
Sen nasıl ezber mi yaptın?
Kıymetli misafirler, 1326 yılında Orhan Gazi'nin bu topraklara kazandırdığı fetihle Bursa, bir beylikten devlete, bir şehirden bir medeniyetin kalbine dönüşmüştür. Kurulan medreseler, yükselen minareler, açılan hanlar, yapılan imaretler, şifahaneler, Ceddimizin ibadet edercesine inşa ettiği bu her bir yapı bir kimlik inşasının birer parçasıdır. Bursa o günden itibaren sadece bir başkent değil, devlet aklının, bilimin, sanatın ve hikmetin merkezi olmuştur. Bugün bizler o köklü mirası bugünün diliyle yeniden yaşatmanın gayretindeyiz. Barış Manço Kültür Merkezi'nde oluşturduğumuz Osmanlı dönemi Oba ve Pazar Platosu, Türk Boyları Damgaları sergisi, Demirci Ocağı ve Bursa'da kabirleri bulunan ilk 6 Osmanlı padişahının heykelleriyle tarihimizin ruhunu sahneye taşıdık. Bu anlamlı açılışta kıymetli sanatçılarımızdan İbrahim Sadri'nin sunumu ve şiirleri, Gürkan Uygun'un Balaban Bey temalı tiyatral performansı, İrfan Gürdal'ın konseri, Kılıç Kalkan ve Mehteran gösteriyle bu medeniyetin estetiğini, cesaretini ve zarafetini birlikte hissedecek olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, kültür ve sanat bizim nazarımızda kimliğimizin taşıyıcısı, şehirlerimizin ruhudur. Bu anlayışla Yıldırım Belediyesi olarak tiyatrodan müziğe, sinemadan edebiyata, şehir seminerlerinden dijital sanatlara kadar geniş bir alanda çalışmalar yürütüyoruz. Adile Naşit Tiyatromuzda çocuklarımız her hafta sonu tiyatro ve atölye etkinlikleriyle kültürle büyürken, Alev Alatlı Şehir Düşünce ve Sanat Merkezimizde başlattığımız Bursa Kültür Atlası programıyla şehrimizin hafızasını cadde cadde, sokak sokak yeniden keşfediyoruz. Uludağ Üniversitesi işbirliğiyle yaptığımız Bursa Düşünce Okulu projemizde gençlerimiz bilgi, düşünce, ahlak ve sanat alanlarında köklü bir zihinsel mirasla buluşuyor. İncirli Kültür Merkezi'nde düzenlediğimiz Bursa Edebiyat Mahfili programlarımızla şehrimizin yazarlarını, şairlerini ve okurlarını bir araya getiriyoruz. Yapım çalışmalarına başladığımız Setbaşı Sanat Merkezi ise klasik sanatlardan dijital sanatları buluşturacak, genç sanatçılarımıza üretim ve ifade alanı kazandıracak yepyeni bir sanat durağı olacak inşallah. Kıymetli misafirlerimiz, Cumhuriyetimizin 2. yüzyılında bu topraklarda medeniyetimizin birikimini yeniden yorumlamak, onun insan, tabiat ve tarih tasavvurunu çağın ruhuna taşımak hepimizin ortak sorumluluğu. Cumhuriyet, bir milletin asırlık yürüyüşünü taçlandıran büyük bir irade beyanıdır. Bu irade, 1000 yıllık medeniyet tecrübemizin üzerine inşa edilmiş özgürlüğü, adaleti ve insan onurunu esas almıştır. Biz de bugün Bu büyük mirasın emanetçileri olarak Cumhuriyetimizin 102. yılını kutlarken geçmişimizin kudretiyle geleceğimizin umudunu birleştiriyoruz. Bursa'yı anlamak bir devletin kuruluş felsefesini anlamaktır. Yıldırım'da kültür ve sanatı yaşatmak bu felsefeyi çağın diliyle yeniden ifade etmektir. Bu anlayışla beylikten cihan devletine uzanan yolculuğun ruhunu kültür ve sanat alanlarında yeniden üretmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle Osman Gazi'den Gazi Mustafa Kemal'e tüm devlet büyüklerimizi, şehitlerimizi, ilim, fikir ve sanat insanlarımızı rahmet, minnet ve saygıyla yad ediyorum. Yeni kültür sanat sezonumuzun şehrimize, ülkemize ve insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bursa sizinle güzel. Sağ olun, var olun.
Evet. Sayın Başkanımıza açılış konuşması için ben de teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olsunlar. Şimdi çok özel bir şey izleteceğiz size ama onu izletmeden önce Ahmet Hamdi Tanpınar'ın, Türk şiirinin çok büyük ustalarından biridir. Hem şair olarak hem diğer edebi eserleriyle edebiyatımızın belki de yani ilk beşteki kıymetlerinden biridir. Onun mutlaka bilirsiniz Bursa'da Zaman isminde çok güzel bir şiiri vardır Bursa'yı anlatan. Oradan birkaç dörtlükle yolumuza devam edelim. Diyor ki Tanpınar, Bursa'da bir eski cami avlusu, küçük şadırvanda şakırdayan su. Orhan zamanından kalma bir duvar, onunla bir yaşta ihtiyar çınar. Eliyor dört yana sakin bir günü, bir rüyadan arta kalmanın hüznü, içinde gülüyor bana derinden. Yüzlerce çeşmenin serinliğinden, ovanın yeşili, göğün mavisi ve minarelerin en ilahisi. Bir zafer müjdesi burada her isim, sanki tek bir anda gün, saat, mevsim, yaşıyor sihrini geçmiş zamanın, hala bu taşlarda gülen rüyanın. Böyle devam edip gidiyor. Bir de son dörtlüğünü okumak isterim. Son bölümünden bir dörtlük. Diyor ki, isterdim bu eski yerde seninle baş başa uyumak, son uykumuzu, bu hayal içinde ve ufkumuzu çepeçevre kaplasın bu ziya, bu renk, havayı dolduran uhrevi ahenk. Ahmet Hamdi Tanpınar, müthiş bir kalem gerçekten. Bu büyük yapıma imza atan Bozdağ Film Yönetim Kurulu Başkan Vekili Hüseyin Özçelik Bey aramızdalar. Alkışlarınızla kendisini sahneye davet ediyorum. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hepinize iyi akşamlar dilerim. Mehmet Bozdağ Bey'in çok çok selamları var setimizden. Yine diğer oyuncu arkadaşlarımın çok çok selamları var. Yine aramızda oyuncu arkadaşlarımız var. Ben onları da sahneye davet ediyorum. Ömer Faruk Bey, Tezcan Bey, Sena Hanım, Aykut Bey. Arkadaşlarımız sizi birlikte olmak istediler. Alaaddin Bey sahnesinden çıkıp geldi. Hepinize tekrar iyi akşamlar diliyorum, saygılar.
Bence birkaç cümle söyleyin, buyurun ya. Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum Hüseyin Bey'e ve tamam. <laughs> Değerli sanatçı arkadaşlarımıza. Evet. Şimdi biz gerçi uğurladık kıymetli sanatçı dostlarımızı ama bir kez daha Hüseyin Özçelik Bey'i sahneye davet edeceğim. Kendilerine çiçek takdimimiz olacak. Bu güzel ve anlamlı programın anısına. Tekrar rahatsız yorduk sizi, kusura bakmayın. Evet. Sayın Başkanımızı da Hüseyin Bey'e çiçek takdimi için sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Bu yok değil mi? Söylesene ya. Evet, alkışlarımızla Bozdağ Film Yönetim Kurulu Başkan Vekili Hüseyin Özçelik Bey'e ve değerli sanatçı dostlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tekrar ayaklarınıza sağlık, sağ olasınız. Buyurun efendim. Değerli misafirler, şimdi selamlama konuşmalarımıza geçiyoruz. AK Parti Bursa Milletvekili Emel Gözükara Durmaz Hanım'ı selamlama konuşması için alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyursunlar.
Sayın Vekilim, kıymetli İl Başkanım, Sayın Kaymakamım, kıymetli Yıldırım Belediye Başkanım, ilçe başkanımız, değerli hemşehrilerim, bugün Yıldırım Belediye'mizin ev sahipliğinde Bursa'nın fethinin 700. yılına özel olarak Beylik'ten Cihan Devleti temasıyla 2025-2026 Kültür Sanat Sezonu açılış programına vesilesiyle sizler de burada bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum.
Nerede?
Sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Osmanlı'nın beylikten devlete, devletten cihana uzanan yürüyüşü Bursa'mızda başlamıştır. Söğüt'te filizlenen bir beylik, 1326'da Bursa'nın fethiyle birlikte devlet kimliğini bulmuş, ardından insanlık tarihine adalet, hoşgörüyle yön veren bir cihan medeniyetine dönüşmüştür. Bu şehir sadece Osmanlı'nın ilk payitahtı değil, medeniyetimizin vicdanı, hafızası ve ruhudur. Orhan Gazi'nin vizyonunda, Emir Sultan'ın ruhunda, Yeşil Türbe'nin taşında, Ulu Cami'nin kubbesinde bu kimliğin izleri vardır. Bu kimlik bize bugüne getiren mayadır ve bugüne bizler o büyük mirasın temsil ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi kültür ve sanat medeniyetin ruhudur. Bizler de bu ruhu yaşatmak, geçmişin mirasını geleceğe taşımak için kültür ve sanatın her alanında üretmeye, destek olmaya ve yaşatmaya devam ediyoruz. Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliğinde, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın öncülüğünde ve belediyelerimizin gayretiyle tarihimize sahip çıkan, kimliğini koruyan ve geleceğe yön veren bir kültür politikası inşa ettik ve belediyelerimiz bu süreçte şehirlerin sadece altyapılarıyla değil, manevi ve kültürel hafızasında yeniden ihya etti. Bursa'mızda Yıldırım Belediye'miz işte bu vizyonun en güzel örneklerinden biridir. İşte bugün de Bursa'mızın tarihine, kimliğine, ruhuna yakışır bir temayla Yıldırım Belediye Başkanlığımız öncülüğünde yeni bir kültür sanat sezonuna adım atıyoruz. Bu sezonda hedefimiz kültürümüzü koruyarak sanatı toplumun her kesimine yaymak, çocuklarımızı ve gençlerimizi kültürle buluşturmak, şehirlerimizi kültürle nefes alan, sanatla yaşayan mekanlar haline getirmektir. Çünkü biliyoruz ki kültürünü koruyan bir millet geleceğini güvence altına almış demektir. Bu vesileyle bu toprakları bize vatan kılan ecdadımızı rahmet ve minnetle anıyor. Bu anlamlı temayı hayata geçiren Yıldırım Belediye Başkanımız Sayın Oktay Yılmaz'a teşekkür ediyor. Kültür insanlarına, emeği geçen herkese ve siz kıymetli hemşehrilerime de gönülden teşekkür ediyorum.
Yeni kültür sanat sezonumuz Bursa'mıza hayırlı olsun. Sağ olun, var olun.
Evet, biz de değerli milletvekili Emel Gözükara Durmaz Hanım'a konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Bir selamlama konuşmamız daha var. AK Parti Bursa Milletvekili Osman Mesten Bey'i alkışlarınızla selamlama konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sonsuzluğa açılan kapılarından geçerek, gezdim Türkistan'ı bengisu gibi içerek. Aldı beni bir rüzgar yaprak gibi savurdu. Vecd içinde ruhum göklerde sema durdu. Bir bilseniz dostlar ne mübarek demlerdeyim, sanırsın yedi pirin olduğu demlerdeyim. Yedi veren gülleridir, yedi pir, yedi renk, kulağımda sonsuzluk bestesinden bir ahenk. Tarihin kalbinden seslenir bize Afrasyab, kızıl kumda söyleşir mehtap ile afitap. Turnalar getirirdi sevgiliden haberi, vahşi avazıyla inlerdi Turan illeri. Nice hanlar geçti buradan, nice sultanlar, İpekle birlikte hasret yüklüydü kervanlar. Yalnız nehrin değil kalbin maverasındayım, göklerde seyran var, ruhun macerasındayım. Doğmuştur Zerefşan allame mürekkebinden, yol bulmuş kalplerden, kalplere akar derinden. Şu kubbe Samani midir yahut Karahanlı, şu medrese kimindir ki kapısı aslanlı? Kıtali namlı zat kimdir, Mahmut Pehlivan mı? Şuradaki dünyayı titreten sahip kıran mı? Bir acayip yerdeyim, hem gurbet hem sıladır. Bir berzah ki alem içinde fasıladır. Minareler çerağ olsun, ben pervanesiyim. Ömrüm yettiğince Türkistan'ın divanesiyim. Barış Manço Kültür Merkezi'ne girerken aynen böyle ahşap kapılar açıldığında sanki kendimi Türkistan'da olduğumu gördüm. Biliyorsunuz ben Türkpa Komisyon Başkanıyım, Uluslararası İlişkiler. Aynı zamanda da Özbekistan Dostluk Kurulu Başkanı olarak Türkistan'a çok sık gidiyorum. O gidişlerimde birçok yazdığım şeyler var. Şu anda yazdığımı da Özbekistan'da yazmıştım. Bu şiirle sizleri selamlamak istedim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Selamlarımı arz ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Vekilim, İl Başkanım, Sayın Kaymakamım, İlçe Başkanım, çok değerli Yıldırımlı hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler. Böyle güzel bir programı hazırlayan başta Yıldırım Belediye Başkanımıza, ekibine hakikaten canı gönülden teşekkür ediyorum. Biraz geç geldim, tam anlamıyla gezemedim ama bende bu hisleri uyandırdıysa çok daha güzellikler vardır demektir. Bursa 81 vilayetimizden herhangi bir vilayet değildir. Bunu hepimiz biliyoruz ve bilincindeyiz. Bursa kurucu şehirdir. Bursa biraz önce tasvir etmeye çalıştığım Buhara'nın, Semerkand'ın, Taşkent'in, Herat'ın, Aşkabat'ın, Çimkent'in, Türkistan'ın, Bakü'nün, Şeki'nin, daha yüzlerce sayabileceğimiz medeniyet başkenti olmuş tarihimizin büyük şehirlerinin bir devamıdır. Onun devamıdır. İşte Osman Gazi ile Ertuğrul Gazi, Orhan Gazi ile birlikte ta Ötüken'de dağları eritmek için yaktığımız ateş Osmanlı ile beraber devam etti. Şu anda da el an yanmaya devam ediyor ve ben sizlerin kalbinde, yüzünüzde bu ateşi, bu aşkı görüyorum. İyi ki varsınız. Bursa tarım kenti olarak sanayi, tekstil, otomotiv ve daha pek çok alanda ülkemizin ve dünyanın parlayan yıldızıdır elbette. Ama bizim asıl ön plana çıkartmak istediğimiz şey ruhumuzun başkenti olan, hani Sezai Karakoç diyordu ya, ruhumu eritmiş de bir kalıpta dondurmuşlar. Necip Fazıl'ın, yanlış ifade etmeyeyim, onu İstanbul diye yere kondurmuşlar, onu Bursa diye yere kondurmuşlar diyeceğimiz hakikaten mübarek, münevver bir şehirdir. Herhangi bir şehir değildir. Bu şehrin mayası Türkistan'dır ve zaten gördüğümüz tarihi eserleriyle Semerkant'ta, Buhara'da yetişen o büyük alimlerin buraya gelip o maneviyatı burada yandırmasıyla, işte Emir Sultan'la, işte Somuncu Baba'yla, Eskici Baba'yla, Abdal Murat'la, Molla Fenari'yle, Ahmet Paşa'yla, Hocazade'yle, Molla Hüsrev'le, o kadar çok var ki büyük alimler. Onların izinden devam ettiğimiz sürece biz bu medeniyetin temsilcileri olacağız Allah'ın izniyle. İşte Yıldırım Belediyesi de bu fikrin, bu medeniyetin devamının temsilcisi olmak niyetiyle çok güzel programlarla milletimizin önüne çıkıyor. Tebrik ediyorum bu yılında.
Daha verimli, daha bereketli olması açısından şu başlangıcın muhteşem olduğu gibi yıl boyunca bu programların, kültür sanat programlarının da parlak olmasını temenni ediyorum. Ataullah İskenderi Hazretleri var. Hikemi Ataiye kitabı. Tavsiye etmiş olayım burada. O şöyle der: bidayeti parlak olanın nihayeti de parlaktır. Böyle bir parlak geceyi bizlere armağan ettiği için ben tekrar başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Efendim biz de AK Parti Bursa Milletvekili Osman Mesten Bey'e hem selamlama konuşmaları hem de şiir yorumu için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olsunlar. Evet, şöyle toplu bir fotoğraf da alacağız hediye takdimimizin ardından. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Ama aldım. Ha, benim de mi var? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok naziksiniz. Çok teşekkürler. Güzelmiş. Tamam. Tabii. Tamam. Evet, arkada. Efendim bu arada iki tane de telgrafımız var. Yoğun programları nedeniyle aramızda olamayan ama selam ve saygılarını ileten Efkan Ala, AK Parti Genel Başkan Vekili ve İstanbul Milletvekili Mustafa Demir Bey'e de teşekkürlerimizi iletiyoruz. Şöyle toplu fotoğrafımızı da çekildik mi? Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Yıldırım Belediyesi 2025-2026 Kültür Sanat Sezon Açılış Programı'nda noktayı koyuyoruz. İnşallah, inşallah bütün bir yıl boyunca hepsi birbirinden kıymetli programlarda görüşmek üzere. Hemen dışarıda, salonun çıkışında, kültür merkezimizin kapısında sizi Mehteran takımı bekliyor. Onlar uğurlayacaklar. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Geceniz hayır, akıbetiniz hayır olsun. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.